Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bir işitme merkezinde çalışan odyometrist arkadaşların ne işlemler yapması gerektiğini ve nasıl bir gün geçirdiğini, hastalara nasıl şekilde davranması ve görevleri hakkında bahsetmek istiyorum. Odyometristler bize göre iki sınıfa ayrılmakta olup bir kısım odyometrist arkadaşlar hastane kısmında görev yapmaktadır. Hastane kısmında yapılan görevler şunlardır. Gelen hastaları şikayetlerini, anamnezlerini alarak hasta öykülerine göre hastaya doğru bir test uygulaması yapmak. Doğru bir test uygulamasıyla ortaya çıkacak sonuçlar hastanın tedavi aşamasında hangi aşamalardan geçeceğini öğrenmesine sebep olacaktır. Eğer bir medikal tedavi söz konusuysa veya bir cerrahi işlemlik bir tedavi söz konusuysa ya da işitme cihazlık bir durum ortada varsa bunu hastanede test yapan odyometrist arkadaşın görevini doğru bir şekilde yerine getirmesiyle, testlerini, uygulamalarını doğru bir şekilde yapmasıyla ortaya çıkmaktadır. Ortaya çıkan bu testlerden sonra hastalarda işitme cihazı kullanılmasına karar verildiğinde işitme cihazı uygulaması için işitme merkezlerine gelmektedirler. Buna kulak burun boğaz hekimi cihaz önerisinde bulunması gerekmektedir. Eğer bir tedavilik durum yoksa bu durumda artık hastamız cihazlık demektir. İşitme cihazının önemi nedir? Veya işitme cihazı hastalığımızı, işitme kaybımızı düzeltir mi, tedavi eder mi gibi sorular gelmektedir. Hayır, işitme cihazları hiçbir zaman tedavi edici bir özellik sağlamaz. İşitme cihazı ayağımıza, dizimize taktığımız bir protez gibi protez görevindedir. Örnek veriyorum, işitme kayıplarını seviye seviye değerlendiriyoruz. Bunda hafif derece, orta derece, ileri derecede, çok ileri derece ve total olmak üzere. Bu sınıflardan hangisindeyse sadece totalde işitme kaybı artık bitmiştir. Artık işitme siniri yoktur. Burada duyum alamaz. Onun haricinde çok ileri dereceye kadar da işitme sağlanabilir. Bu sağlanacak işitmeyi de işitme cihazı proteziyle çözebilmekteyiz büyük oranda. İşitme cihazının faydası işitme kaybı ne derecede olursa olsun tamamen bitmediği sürece normal seviyelere kadar indirmek, normal seviyedeki insanlar gibi duyurmayı hedeflemektedir. Günümüzde dijital cihazlar sayesinde bu işlem biraz daha kolaylaşmıştır.
Eskilerde analog modeller üzerinden biraz daha hastaya genel sesler aktarılmaktaydı. Fakat şimdi hastanın kendi frekanslarına göre, işitme kayıplarına göre bir ilerleyiş mevcut olup ve bu ilerleyişe, bu kayıplara istinaden hastanın kendi ölçülerinde tamamen yapılma kaydıyla hastaya işitme cihazı uygulaması yapılmaktadır. Kendi frekanslarını aldığımız için dijital işitme cihazları bize her frekansta neredeyse istediğimiz işitme keyfini sağlamaktadır. Bundan dolayı cihazımızı belirlerken özellikle dijital programlanabilir ve ince uyarlama yapılabilen özellikli bir işitme cihazı almamız gerektiğine özen göstermeliyiz. Her şeyden ziyade bir işitme cihazına karar verirken işitme merkezinde alacağımız güven, enerji, pozitiflik gerçekten en önemli kısımlardır. Sağlık konusunda bu her işte böyle olma kaydıyla sağlık konusunda da gerçekten vicdanımızla ve doğru, dürüst bir şekilde bilgilendirmeler yaparak gerçekten hastalarımıza doğru bir uygulama şeklinde başarımızı göstermeliyiz. Eğer bir işitme merkezinde bir odyometrist veya odyolog arkadaş bize bir yakını gibi davranmadan sadece bir cihaz satışı veya cihaz uygulaması, kalıp uygulaması gibi davrandığı noktalardan bence kaçınmalıyız. Çünkü doğru olan uygulama gerçekten karşımızdaki hastalarımızı kendi anne babamızmış gibi görerek, kendi ailemizmiş gibi görerek veya bebek hastalarda kendi çocuklarımızmış gibi görerek bu şekilde uygulamalar sağlamalıyız. Doğru olan da aslında budur. Bundan sonraki aşamada anlatacağım şeyler işitme merkezinde odyometrist veya odyolog arkadaşlar ne yapar? İşitme merkezinde çalışan, görev yapan odyometrist veya odyolog arkadaşların görevi hasta geldiğinde aynı hastanede olduğu gibi, test yapan arkadaşta olduğu gibi en önemli nokta hastanın anamnezini, geçmiş öyküsünü almaktır. Geçmiş öykü neden önemlidir? İşitme cihazında karar verirken hangi cihazı belirleyeceğimizde, hangi cihaza karar verip ne güçte bir cihaz verip ne özelliklerde bir cihaz vereceğimizi hastanın öyküsüne, kişisel yaşantısına, hastanın çalışma ortamlarına, hastanın daha önce geçirmiş olduğu hastalıklara göre belirlemekteyiz. Bunları bildiğimiz zaman, bunları inceleyip sorduğumuz zaman aslında cihaza da karar vermemiz pek de zor olmuyor.
Cihazlandırma süreci zor mudur? Hayır. Burada odyometrist ve odyolog arkadaşlar için bunu söylemekteyim. Hiçbir şekilde cihazlandırma süreci zor değildir. Sadece hastayı gerçekten yakınımız olarak görmek ve doğru cihaz seçimi için hastanın iyi bir şekilde anamnezini, öyküsünü dinleyerek hastanın gerçekten bizden ne ses kalitesinde cihaz istediğini ve bizden ne özellikler, ne kalite beklediğini öğrenmeliyiz. Bu şekilde doğru bir cihaz seçimini yaparak hastalarımıza doğru cihaz uygulaması yapabiliriz. Onun dışında hastanın öyküsü alındıktan sonra hastanın ortamına göre, hastanın yaşantısına göre, belirlemiş olduğu seçeneklerine göre bir cihaz belirlemekteyiz. Cihazlarımızı seçerken, ayırt ederken genelde iki kısımda inceliyoruz. Genelde halk dilinde kulak içi denilen veya kulak arkası denilen cihazlardır. Çok fazla aşırı detaylarına, cihaz modellerine burada girmek istemiyorum. Kulak içi model, kanal içine yerleştirilen, kulak içine yerleştirilen cihaz modelleridir. Kulak arkası dediğimiz BT modeller ise RIC olanlar vardır, slim tüplü olanlar vardır. Yani bunların farkı nedir? Bunların farkı da mesela hortumunun ince oluşudur. Hortumlarda burada kalın bir boynuz olmamasıdır. Bunu genelde ince frekanslarda kayıp yaşayan hastalarda kullanmaktayız. Bunun sebebi de şudur. Cihazın kendisi bir doğal kulak görevi görmediği için, bir hoparlör mikrofon işlem yaptığı için burada hoparlör kalitesini, hoparlör sesini, gürültüsünü biraz kısmak adına inceltilmiş bir hortum üzerinden sesi hastaya iletmektir ve hastanın rahatsız olabileceği veya duyduğu seviyelerdeki sesin üstüne ekstra bir ses alacağı durum kalmaz. Onun dışında BT modellerde boynuzlu modeller dediğimiz asıl BT modeller genelde kalıpla, hortumla kullanılan modellerdir. Ve çok ileri kayıplar için güçlü olan Ultra Power, Super Power dediğimiz cihazlar BT modellerde yine genelde çok ileri derecede kaybı olan çocuklarda ve büyük hastalarda da kullanılmaktadır. Cihaz kısmımızı hastamızın kaybına, kayıp derecesine, sosyal ortamına, bizden istediği ses kalitesine göre belirledikten sonraki aşama hastamızın verilerini gireceğimiz cihaz markası ne olursa olsun hastamıza yapılan saf ses testindeki hava yolu, kemik yolu, en rahat ettiği ses seviyesi ve en rahatsız olabileceği UCL dediğimiz ses seviyesini Verilerini doğru bir şekilde girmeliyiz. Yani örnek veriyorum, bir ortalamada 500, 1000, 2000, 4000 frekansı ortalama baz alındığı zaman bir 50-55 derecelerde kaybı olan bir hastaya biz her frekansında 50-60 olarak giden bir hastayı bunu 40 olarak işaretlersek, 60'ı 70 olarak işaretlersek, daha fazla ses gönderelim veyahut da az rahatsız etsin, biraz az ses gönderelim diye düşüncelerle kendimiz uydurma bir test girersek, veri girersek cihaz hastaya hiçbir zaman doğru ayar yapmaz. Tabi burada cihazın doğru uyarlandığı konusunda REM uygulamasına da özen göstermeliyiz. Gerçek kulak ölçümlerini de alarak hastamıza cihaz uygulamamızı buna göre de ayarlamamız her zaman daha faydalı olacaktır. Hastamızın doğru verilerini girdikten sonra hastamıza yapılan uygulamada aslında bizim cihaza, cihaz kalitesinde seçtiğimiz cihazda girdiğimiz verilerle hastamıza takacağımız bu cihazı verilerimize göre yüklemesini istiyoruz. Bu mühendislik harikaları programlar, gerçekten güzel tasarlanan programlar sayesinde girdiğimiz veriler doğru olduğu takdirde hastanın gerçekten kaybına göre cihazı ayarlamakta, her frekansa özgü gerçekten güzel ince bir ses göndererek hastayı rahat ettirmektedir. Hastamızın burada rahat etmesi cihaz seçiminde ve size güveninde çok önemli bir rol oynamaktadır. Biz ne kadar doğru bir cihaz seçimi yaparsak hastamız da o kadar memnun ve mutlu kalır. Sonraki aşamada hastamızla konuşma, hastamızla fikir alışverişi ve cihaz hakkında hastanın bize danışmasını istemektir. Nasıl bir danışma olacak bu? Hastaya farklı sorular sorarak aslında kulağında işitme cihazının olduğunu hissettirmeden farklı bazı sorular yönelterek, mesela kaç yaşındasınız, memleketiniz nere, kaç çocuğunuz var gibi belirlemiş olduğunuz aklınıza gelebilecek basit ama farklı soruları sorabilirsiniz. Hastamız kulağında cihaz olduğunu unutarak sizi dinlerse gerçekten o cihazın rahatsız edici bir özelliği veyahut da bir tarafı varsa zaten hastanız sizinle bu sohbeti ederken ortaya çıkacaktır. Örnek veriyorum, hasta şikayeti varsa, örneğin hışırtı var, cızırtı var veyahut da yankı var gibi şikayetlerle size bunu dile getirir. Siz de ona göre ya cihazdaki ince ayarlarla hastanın problemini çözersiniz ya da hastanın cihazın hastaya uymadığını düşünüyorsanızsa bu cihazı hastaya uygulamazsınız ve başka bir model denemeye çalışırsınız. Ve burada her şeyden önce unutmadan bunu da söylemek istiyorum.
Hastamızın kendi kulak kalıbıyla işitme cihazı uygulaması yapılmalıdır. Genelde işitme cihazı uygulaması yapan arkadaşlar cihaz uygulamasını deneme kalıplarıyla yapıyorlar. Evet, deneme kalıbıyla yapmak da mümkündür bu konuda, fakat kulağa uyumlu olması çok çok önemlidir. Çünkü kulak yolu herkeste farklı bir işleyişte olduğu için herkesin kulak yolu, kulak şekli, darlığı, genişliği farklıdır. Bundan dolayı en ufak bir şekilde uymayan kalıpta ses kalitesi gerçekten %50, %60 civarlarında yansıma yapıp düşüş yaşayacaktır. Bundan dolayı doğru bir uygulama yapmak istiyorsanızsa hastanıza, gerçekten doğru olanı yapmak istiyorsanızsa hastanız ilk geldiğinde hiçbir zaman cihaz satışı, satalım, cihazda para kazanalım maddi düşünce olmaması lazım. Biz görevlerimizi yerine tam getirdiğimiz zaman zaten maddi olarak da kazanmış olacaksınızdır. Burada önemli olan nokta hastamızın kulak kalıbını almalıyız, şikayetlerini almalıyız. Bir iki cihaz modelini aşağı yukarı belirlemeliyiz, kaybına uygun modelleri ve kendi kulak kalıbı zaten servislerde genelde bir gün veya iki gün içinde çıkmaktadır. Bir iki gün sonrasını hastalarımıza randevu vererek cihaz uygulamasını kendi kalıbıyla yapmaktayız. Bunu yapmamızda fayda var. Neden? Peki hastanın kendi kulağın kalıbını aldık fakat hasta rahat edemedi, memnun kalamadı, bizden cihaz almadı. Biz her hastaya kalıp yaptırmak mı zorundayız? Bunu da işitme merkezleri olarak sorabilirsiniz. Odyometrist, odyolog arkadaşlar bu soruyu sorabilir. Arkadaşlar, bizler gerçekten bu işi doğru, gönüllü, dürüst bir şekilde yapıyorsak ve hastamıza gerçekten doğru bir cihaz uyguladığımıza inanıyorsak ve kendi kalıbıyla da yapılmışsa gerçekten %90 oranında böyle bir olumsuzluk olmayacaktır. Hastanın ben hiçbir şeyden hiçbir şekilde rahat etmedim gibi bir düşüncesi olmayacaktır. İstisnai durumlar olabilir mi? Olabilir. Ama bu da her zaman kalıpsız biz denemeyle rahat ettiremediğimiz hasta sayısı kalıbını alarak memnun ettiğimiz hasta sayısından daha az olacaktır. Onun için bunlara dikkat etmeliyiz. Bu görevlerimizi yerine getirirken gerçekten hastayı düşünerekten doğru bir uygulama yapma gayretinde olmalıyız.
İşitme cihazını seçtik, hastamızın kalıbını yaptırdık, hastamızın kendi kişisel her şeyi, ölçüleri kendisine özel oldu. Hastamıza taktığımızda bu cihazı hastamızla gerekirse yarım saat, gerekirse bir saat, gerekirse bazı hastalarda farklı ortamlara girerek deneme koşulları sağlanmalı. Deneme koşullarını yerine getirdiğimiz zaman gerçekten hastanın rahat edip etmediğini, memnun kalıp kalmadığını o zaman ona göre ince ayarlar uygulayarak yerine getirebiliriz. Bu uygulamaları da yaptıktan sonra en önemli kısım, aslında en kolay ve en önemli kısım olan bu kısmı genelde bütün herkesi kapsamamakla birlikte genelde bizim aldığımız, duyduğumuz şikayetler odyometrist ve odyolog arkadaşlardan olan eksiklerden bazıları şunlardır. Cihazın kullanımını doğru anlatmama. Aslında bizim cihazları kullanmamızın hiçbir şekilde zorluğu yoktur. Benim kendimden bulup tasarladığım, düşündüğüm bir cümlemi size söylemek istiyorum. İşitme cihazı hiçbir zaman gözlükten büyük değildir. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Gözlüğü takmak gözümüze ne kadar kolaysa işitme cihazını kulağımıza takmak daha kolaydır. Biz işitme cihazını hastamıza doğru takmayı öğretirsek, hastamıza işitme cihazını kulağından çıkardığı zaman nasıl temizleyeceğini, pilini nasıl değiştireceğini, bakım zamanları geldiğinde neler yapacağını, cihazını nasıl koruması gerektiğini anlatırsak kısa ve öz bilgilerle, ki ben burada hem hastalarımıza hem odyometrist arkadaşlara faydası olması açısından şunu belirtmek istiyorum. İşitme cihazlarının kullanımında bütün hastalarımıza 3 ana kural belirliyoruz biz. Birincisi kulağa iyi oturtmak, doğru takmak ve iyi bir şekilde kulağa kavradığını, kendi ölçüsünün olduğuna dikkat etmek. İkinci ölçümüz bu. Çıkardığı zaman hastamız kulağından kulak kalıbını temiz, hijyen bir şekilde temizlemesi ve bu temizliğine özen gösterip 2-3 ayda bir hortum bakımlarını, temizliğini yaptırması ve en geç 6 ayda bir işitme merkezine uğrayarak bir genel kontrol bakımının yapılmasını önermekteyiz. Üçüncü ve son olarak en basit kısmı da kullanmadığı zamanlar cihaz ömrünün uzaması için ve hastalarımızdaki oluşan pil maliyetinin, batarya maliyetinin azalması adına, cihazın uzun ömürlü olması adına pil kapağının açık tutulmasıdır, havalandırılmasıdır. Bu şekilde bu üç kuralla aslında cihazlarımızın bakımı, temizliği ve kullanımı açısından gerçekten hastalarımız mutlu kalacaktır. Ve hastalarımıza bunun yanı sıra genelde duyduğumuz hastalardan şikayet, komşumuz aldı, yakınımız aldı, hışırtı yaptı, cızırtı yaptı, kullanamadı, ses yaptı. Bu konularda temizlik ve bakım konusunda Hastalarımızı uyarır, hastalarımızı kontrol ve ayara çağırırsak, hastalarımız cihazı kulağına iyi oturtursa sektörde oluşabilecek en kötü cihaz bile olsa hasta bakımlarını yapıp kendi ilgisini gösterip hijyen tuttuktan sonra gerçekten çok fazla bir şikayeti, o cızırtı konusunda oluşan şikayetleri çok fazla oluşmayacaktır. Ve hastamıza bunun yanı sıra sonuçta kulağına bir protez takıyor ve kulak yapısı bizim denge organımızdır. Bunu ciddi anlamda korumamız lazım. Bunu yapmamızdaki amaç hastamıza şunu belirtmeliyiz ki sizin kulak duyu organınız, denge organınızdır ve her vücudumuzun her organında olduğu gibi nasıl hastalar bazen yıllık check-up yaptırırlar, kalbinden başından tut böbreklerimize kadar kontrollerimizi sağlarız. Kulak da işitme cihazı öncesi ve sonrasında, işitme cihazı cihazlandırıldıktan sonra daha önemli kısım 6 ay veya 1 yılda yeni kalıp değiştirmek ve yılda bir defa, en geç yılda bir defa kulak burun boğaz hekimine muayene olması gerekmektedir. Bugünlük size anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sizleri selamlıyorum. Umarım faydalı bir video sizler için olmuştur.